Halk kültüründe mitolojiye devam ediyoruz. En son halk kültüründe dağ ruhu ve dağ kültünde kalmıştık. Maçka'dan derlenen bir efsaneye göre dağlar bir hoca dağlar dağ ruhu inancının günümüzdeki izleri yer alır bu Maçka'daki efsanede. Bu inanca göre dağlar anası yayla vakti gelip insanlar, tam metinden okuyayım. Dağlar anası yayla vakti gelip insanlar yaylaya çıktığında sevinir. Güz mevsimi gelip insanlar kışlık evlerine döndüklerinde üzülürmüş. Hocanın biri bu anlatılanlara inanmaz. Dağların kutsal olduğunda bir hoca inanmaz ve kış ayını dağda geçirmeye, kış ayını yaylada geçirmeye karar verir. Kış bastırıp etraf ıssızlaşınca ve dağlardan garip sesler gelmeye başlayınca hoca çok korkar ve bu seslere dayanamayarak ölür. Ölmezden önce de bir kağıda açlıktan susuzluktan değil dağlar anasının sesinden öleceğini yazar. Yaz gelip insanlar tekrar yaylaya çıkınca halk hocayı merak eder ve arayıp Karabakan yaylasında cesedini bulurlar ve vasiyeti gereği onu oraya gömerler. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde dağın doruğunda yer alan yatır ve ziyaretler İslamileşmiş bir biçimde artık evliya boyutuna gelmiş. Dağ ruhu fikriyle böyle kültürel işlevsel süreklilik kazanmıştır. Halk kültüründe ev ruhu ve koruyucu iye. Bu da çok sık inanılan bir inanıştır. Evin temelinde yaşadığına inanılan temel yılanı da denilen kara yılanlardır. İnanışa göre bu yılan öldürülürse kendisini öldürülenin resmi gözünde kalırmış ve yılanın eşi bunu görür ve aynı gece yılanı öldüren kişiyi ısırıp öldürürmüş. Mezarların içerisinde ölen kişiyi koruyan yılanların varlığı yaygın olarak görülen inanışlardandır. Altay inanışlarında yeraltı tanrısı Erliği simgeleyen ve onun kamçısı olarak algılanan mitolojik hayvana kara yılan denir. Tanrısal varlıkları ve olağanüstü güçlerin görünüşe taşınırken veya boy soy arasının olağanüstülük gösterirken büründüğü görünüş ve kılık değiştirmeler don değiştirme olarak adlandırılır. Mesela İslami hayvana dönüşme gibi değil mi? Güvercin donuna, turna donuna girme gibi. Bu da çok fazla inanılan bir inanıştır. Ev ruhu koruyucu iye. Halk kültüründe evin veya bir yerin işgalci kötü ruhu, peri ve sahiplenme. Halk arasında bazı evlerin veya yerlerin iyi niyetli olmayan bazı ruhlar tarafından sahiplenildiğine ve bunların buralara yerleşenleri çeşitli şekillerde rahatsız ederek kaçırdığına inanılır. Bu ruhların kökenleri geleneksel olarak orada öldürülmüş insanlardan peri ve cinlere kadar geniş bir çeşitlilik içinde açıklanır. Ancak son zamanlarda cin inancı gittikçe yaygınlık ve ağırlık kazanarak bu tür olağanüstü varlıkların tamamının kaynağı olarak inanılmaya dönüşmek üzere. Aslında kötü bir şey. Yani o kadar batıl da olabilir, kötü de olabilir, saçma sapan da olabilir, fark etmez. Ama bunların tamamının böyle cin etrafında toplanması da kötü bir durum. Yani orijinalite içerisinde kalması gerçekten olması gereken bir şeydi. Geldik halk kültüründe ata ruhları ve atalar kültü. Bu da çok meşhur. Ata sözcüğü Türkçe'de saygı, değer, yaşlı kimse veya soyundan gelinen kişi anlamında kullanılır. Türk halk kültüründe atalar kültü İslamiyet'in kabul edilmesinden sonra dini temel kabullere göre yeniden şekillendi, uyumlu bir hale dönüştü. Bununla birlikte halk arasında çok daha eski zamanlara ve mitolojik geçmişe ait yorumlayışların yaşamakta olduğuna rast gelmek mümkündür. Ölmüş kişilerin soylarından gelenlere zor durumlarda yardım ettikleri inancıdır. Mesela Köktürk Devleti'nde, Uygurlarda bu çok fazla. Ata ruhlarının bulundukları yere sık sık ziyaretler yapılıp adaklar adanır ki atalar onlara yardım etsin. Ata ruhları ölmek üzere olan kişinin ruhunu almaya gelir. Bu tür anlatılar halen mevcuttur. Şimdi bunu da bitirdik. Bir sonraki videoda artık yer altında bulunan tanrılar, olağanüstü güçler ve kutsal ruhlarla yine devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.